Evet öğretmenlerim, çayınızı kahvenizi aldıysak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neredeyiz? Maarif modeldeyiz. Ben de bir mekan değişikliği yapmış bulunmaktayım. Hem daha az e, dış ses var hem de daha sakin, daha güzel bir ortamdayız. Hatta size şöyle göstereyim. Ormanın içerisinde konu anlatım videolarımıza devam ediyoruz. Geldik. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. Eğitim programları teknolojik gelişmelere uyum sağlayacak şekilde sürekli güncellenebilir olmalı. Neden? Teknoloji sürekli güncellendiği için eğitim programlarında da güncellenme payı bulunmalıdır. Yani en son hazırlanan program, Maarif Model yüzde yüz bir şekilde öğrencilerin beklentilerini, isteklerini, ihtiyaçlarını karşılayan bir program değildir. Güncellenmeye müsaittir öğretmenlerim. Öğrencilerin kendi öğrenme süreçleri üzerinde söz sahibi olabilmeleri teşvik edilmelidir. Öğrenciler neyi öğrendiğini, neyi nasıl öğrendiğini, öğrendiklerini neler, öğrendikleriyle neler yapabileceklerini bilmelidir. Milli, manevi ve insani değerlerin eğitimde temel taşlar olduğu kabul edilmelidir. Ee, kök değerler, evrensel değerler bu sebeple maarif programımızın içerisinde yer almaktadır. Öğrencilerin farklı ilgi ve yetenekleri göz önüne alınarak bireyselleştirilmiş eğitim planları hazırlanmalıdır. Önceki derslerde de söyledik. B E P'ten bahsediyoruz. Bireyselleştirilmiş eğitim planı. Öğrencide adalet, merhamet, doğruluk gibi erdemlerin kazandırılması önemli bir hedeftir. Problem çözme, karar verme, eleştirel düşünme becerileri eğitim sisteminin temel unsurlarıdır. Başat olarak geliştirmemiz gereken düşünme becerileridir. Öğretim programları bilgi, beceri, tutum ve değerler gözetilerek bütüncül bir şekilde tasarlanmalıdır. Öğrencilerin ruh ve beden bütünlüğü dikkate alınmalı, bütün yönleriyle gelişimi desteklenmelidir. Yani sadece bilişsel gelişim değil, ruhsal ve bedensel gelişim, fiziksel gelişim, duygusal gelişim, sosyal gelişim de desteklenmelidir. Eğitimde esneklik, yenilikçilik ve adaptasyon yeteneği ön plana çıkartılmalıdır. Bu önemli. Esneklik farklı durumlarda hem program için olsun hem insan için, birey için olsun farklı durumlara karşı hazırlıklı olma, yenilikçilik, gelişen teknolojiler, gelişen çağ ile birlikte yenilik ortaya sürme, adaptasyonda uyum sağlama şeklinde aklınızda bulunsun. Öğrenci profilinde yetkinlik ve erdem eşit derecede önem tutmalıdır. Çok boyutlu yaşam becerileri eğitim müfredatına yansıtılmalıdır. Bundan kastımız günlük yaşam becerileridir. Öğrenmede akıl, kalp, zevk unsurları dengeli kullanmalıdır. Sadece zevke dayalı bir öğrenme zaten mümkün değildir. Sadece akla dayalı bir öğrenme de mümkün değildir. Öğrenci öğrendiği şeyden zevk almalıdır. Öğretim materyalleri milli, manevi değerlerle uyumlu olmalıdır. Bunun en basit açıklaması şudur. Ee, biz farklı kültürleri öğreteceğiz diye çocuklara İskoçların giydiği etekleri giydirmiyoruz. Milli, manevi değerlerle uyumlu bir şekilde etkinliklerimizi, öğretimimizi, materyallerimizi kullanıyoruz.
Bilgi temelli değil, deneyim ve uygulama temelli öğrenme yöntemleri benimsenmelidir. Bu ne demek? Yaparak, yaşayarak öğrenme benimsenmelidir değerli öğretmenlerim. Devam ediyorum. Öğrencilerin özgüven sahibi olmaları teşvik edilmelidir. Geleneksel ve modern yaklaşımlar harmanlanarak eğitim sistemine entegre edilmelidir. En basiti geleneksel davranışçı kuram, modern yaklaşım, bilişselci kuram. Bunlar sentezlenerek eğitime entegre edilmelidir. Öğrencilerin empati kurma ve toplumsal duyarlılık geliştirmeleri önemlidir. Eğitim sadece akademik başarı değil, karakter gelişimini de hedeflemelidir. Bütüncül eğitim anlayışında disiplinler arası yaklaşım teşvik edilmelidir. Yardımseverlik ve paylaşma gibi alışkanlıklar geliştirilmelidir. Öğrenme ortamları güvenli ve destekleyici olmalı. Öğretmenlerin mesleki gelişimi sürekli olmalı ve sistemli olmalı. Planlı programlı olmalı ve hayat boyu devam etmelidir. Yenilikçi eğitim teknolojileri entegre edilmelidir. En basit örneğini üç oldu bu söyleyişim. Yapay zekaydı, yapay zekadır. Etik değerler eğitim müfredatında temel ilkeler arasında yer almalıdır. Hem öğrencinin etiği hem öğretmenin hem kurumun etiği temel ilkeler arasında yer almalıdır. Her öğrenci kültürel ve ekonomik farklılıklarına rağmen eşit eğitim imkanlarına erişmelidir. Dil, din, ırk, cinsiyet fark etmeksizin herkes eşit eğitim anlayış imkanına erişmelidir. Öğrencilerin merak ve araştırma hevesi teşvik edilmelidir. Öğretmen-öğrenci iletişimi saygı ve sevgi temelli olmalı. Eğitimde sürdürülebilirlik ilkesi benimsenmeli. Merhamet, hoşgörü, adalet eğitim felsefesinin öncelikli değerleri olmalıdır. Öğrencilerin problem çözme becerileri gerçek yaşam senaryolarıyla pekiştirilmelidir. Bunun ne demek olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Örnek olaydır. Bundan kastımız örnek olaydır. Bilgi, değerler ve beceriler bütünsel olarak kazandırılmalıdır. Öğrencinin özellikle sorumlu birey olması desteklenmelidir. Özgür olmalı, özgürlüğünün getirdiği sorumluluklara vakıf olmalıdır. Eğitimin içeriği milli ve kültürel özelliklere uygun olmalı. Öğrenme süreçlerinde gençlerin, öğrencilerin kendini ifade etmeleri teşvik edilmeli. Sadece öğretmene dayalı bir anlatım istemiyoruz. Öğrencilere eleştirel düşünme ve inovatif fikirler üretimi alışkanlığı kazandırılmalı. Yani yaratıcı ve üretici düşünme becerileri, üretme alışkanlıkları kazandırmayı istiyoruz. Eğitim politikaları bilimsel verilere ve ihtiyaçlara göre şekillendirilmelidir. Öğrencilerin kendini tanıma ve potansiyelini keşfetme imkanı sunulmalıdır. Öğrenmenin yaşam boyu devam eden bir süreç olduğuna vurgu yapılmalı. Öğret öğrenmenin sadece okul içerisinde, o duvar içerisinde olmadığını ya da on iki yıl, on altı yıl sürmediğini öğrencilerin bilmesi gerekiyor. Öğrencilerin yaratıcılık, inovasyon becerileri proje tabanlı ve problem çözme odaklı etkinliklerle desteklenmelidir. Kısa vadeli ve uzun vadeli projelerle desteklenmelidir. Milli manevi değerlere uyumlu modern yaklaşımlar bir arada kullanılmalıdır. Bunu söylemiştik zaten.
Kendi öğrenme süreçlerini planlama ve yönetme becerileri kazanmalı, kazandırılmalıdır. Nasıl öğrendiğini öğrenmeyi öğrenmelidir. Meta öğrenmeden bahsediyoruz. Öğrenmeyi öğrenme. Zaten öğrenmeyi öğrenen insan her şeyi öğrenebilir öğretmenlerim. Öğretmenler etik, adalet, şeffaflık ilkelerine uygun hareket etmeli ve rol model olmalıdır. Her öğrenci en iyi öğrenme ortamını bulup kendi hızında ilerleme fırsatı yakalamalıdır. Eğitimde görsel, işitsel, dokunsal öğrenme materyalleri etkin biçimde kullanılmalıdır. Beş duyu organımız var. Beş duyu organımızdan ne kadar fazla duyu organına hitap eden öğrenme materyal kullanıyorsan öğrenmenin etkililiği o kadar artacaktır. Anlaşıldı mı? Bunu unutmuyorsun. Öğrencilere sorumluluk, liderlik duyguları kazandırılmalı, toplum hizmetine teşvik edilmeli. Bu teşviği nasıl yapıyorduk biz? Aynen öyle. S T K'larla yapıyorduk öğretmenler. Akademik başarı kadar ahlaki tutum davranışlar da ölçüt olarak değerlendirilmelidir. Öğrencilerin bilgiye ulaşmak için araştırma ve kendi kendine öğrenme alışkanlığı geliştirmeleri teşvik edilmelidir. Okul ortamları estetik ve hijyen açısından düzenli, güvenli, erişilebilir olmalıdır. Eğitim politikaları özellikle dezavantajlı gruplar için erişilebilirliği artırmaya dönük olmalıdır. Yani başat öncelik dezavantajlı gruplar, zaten ulaşabilecek olan gruplar değil, dezavantajlı, ulaşması zor olan grupların da ulaşılabileceği düzeyde e, güncellenmelidir, ayarlanmalıdır diyebilirsiniz. İlgi, yetenek, potansiyeli yüksek öğrenciler için özel eğitim ve destek programları hazırlanmalıdır. Ancak diğer e, normal gelişim gösteren öğrenciler ayırt edilmeden, dışlanmadan hazırlanmalıdır. Farklı disiplinlerin birleştiği disiplinler arası çalışmalar yapması teşvik edilmelidir. Psikolojik, sosyolojik gibi konuşmuştuk bunu. Eğitimde iletişim ve dinleme becerileri çok yönlü olarak kazandırılır. Bireysel başarılar kadar takım çalışması ve ortaklık becerileri de önemli olarak görülmelidir. İşbirliğine dayalı öğrenme teşvik edilmelidir. Eğitimde çağdaş ve yenilikçi öğretim teknikleriyle öğrencinin ilgisi ve motivasyonu yüksek tutulmalıdır. Şu kamyon bir tır mı neyse bir geçsin de. Ya burada da geçmezsin, ormanın içindeyiz ya. Devam. Öğrencilerin fikirlerini özgürce ifade edebildiği ortamlar yaratılmalıdır. Programlar öğrenme güçlüğü yaşayan çocuklar ve engelli bireylerin ihtiyaçlarına göre uyarlanmalıdır. B E P. Eğitim tamamen milli ve yerel değerlerin yanı sıra evrensel insan ilkelerinde temel almalıdır. Öğrenme ortamlarında pozitif disiplin ve motivasyon esas olmalıdır. Öğretmenler eğitimde etik ve mesleki ilkeleri sürekli olarak benimsemelidir. Öğrencilere kendi kültürel miraslarını Tanıma ve yaşatma bilinci kazandırılmalıdır. Eğitim bireylerin kendilerini tanımalarına ve potansiyellerini gerçekleştirmelerine destek olmalıdır. Eleştirel düşünerek bilgili sorgulama, değerlendirme, alışkanlıklarını geliştirme sağlanmalıdır. Buna meydan yaratılmalı, ortam hazırlanmalıdır. Öğrenci merkezli eğitim sınıf içi, sınıf dışı etkinliklerle bütünleştirilmelidir. Sadece sınıf içinde değil, alan gezilerinde, müzeleri ziyaret ederek bir başka şekilde de etkinlikler bütünleştirilmelidir. Öğretmenler pedagojik ve psikolojik gelişmelerini destekleyecek eğitimler almalıdır. Yani sürekli kendilerini geliştirilmelidir. Eğitimde bilimsel ve etik ilkeler ışığında araştırma ve geliştirmeye önem verilmelidir. Öğrencilere mesleki ve yaşamsal beceriler kazandırmak için uygulamalı eğitimler artırılmalıdır. Nedir uygulamalı eğitimler? En basitinden stajlar artırılmalıdır. Öğrencilerin toplumsal sorumluluk ve vatandaşlık bilinciyle yetişmeleri sağlanmalıdır. Eğitim politika ve uygulamalarında gençlerin ve çocukların hakları ön planda tutulmalıdır. Çok kültürlü eğitimli ortamları oluşturarak farklılıkların zenginlik olduğu gösterilmelidir. Ben bu yıl buradan soru bekliyorum. Farklılıklar zenginliktir. Kesin böyle bir ifade çıkacak. Ö S Y M böyle bir ifadeyi herhangi bir konu başlığında, herhangi bir sorunun bir yerinde kullanacak. Farklılığın zenginlik olduğu. Bu çıkacak sınavda. Bak sınavdan sonra gelin bu videoyu şey yorum yapın. Öğrencilere dünya vatandaşı olma bilinci kazandırılarak evrensel insani değerler öğretilmelidir. Yani yirmi birinci yüzyıl, ya aman yazamıyorum bunda da. Kalemim yanımda değil. yirmi birinci yüzyıl insanı olma bilinci kazandırılmalıdır. Öğrencilerin disiplinler arası çalışmalar yaparak farklı alanlarda bütünsel bakış açısı kazanmaları sağlanmalıdır. Eğitimde öz düzenleme, öz disiplin, öz disiplin ve kendini yönetme becerileri temel alınmalıdır. Öğrencilere dijital okuryazarlık çok önemli. Bilgi güvenliği konusunda eğitim verilerek bilinçli tüketici olmaları sağlanmalıdır. Ben buna da bir yıldız atıyorum. Tamam. Buna buna. Şuna bir yıldız atıyorum. Bu da sınavda çıkacak. Öğrenme süreçleri sürekli değerlendirme ve geri bildirimle desteklenmelidir. Öğrencilerin sanat, spor, kültürel etkinliklerle sağlıklı ve bütünsel gelişimi teşvik edilmelidir. Öğretmenler öğrencilere rol model olma bilinciyle toplumda saygı gören temsilciler olmalıdır. Eğitim programları yaşam becerileri ve mesleki yeterlilikleri içeren entegre doğrultusunda çalışma yapmaları, e, pardon, entegre modeller <laughs> zenginleştirilmelidir. Öğrencilerin kendi öğrenme hedeflerini belirlemeleri ve bu hedefler doğrultusunda çalışma yapmaları teşvik edilmelidir. Her öğrencinin öğrenme stili ve temposuna uygun çeşitlilikte öğrenme metotları kullanılmalıdır. Öğrencilere özgür ve sorumlu düşünme biçimleri kazandırılmalı, fikir alışverişi ve tartışmaya açık ortamlar oluşturulmalı. Bunun yanı sıra demokratik öğrenme ortamları, demokratik sosyal ortamlar oluşturulmalıdır. Aşırı rekabet yerine işbirliği ve dayanışma öğretim ilkesi olarak benimsenmeli.
Çevresel sürdürülebilirliği temel alan projeler ve etkinliklerle eğitim desteklenmeli. Geri dönüşüm olsun, doğayı korumak olsun, efendime söyleyeyim bitki yapımı, yağ yapımı olsun, gübre yapımı olsun, aklınıza gelebilecek bütün çevresel sürdürülebilirlik faaliyetleri bu başlık altında değerlendiriliyor. Öğrencilerin özgün düşünceleri ve fikirleri yapıcı ve saygılı iletişim çerçevesinde ifade etmelerine olanak tanınmalıdır. Öğretmenler öğrenci gelişimini ve yeterliliklerini objektif ölçütlerle takip etmeli ve raporlamalı. Eğitim hem birey hem de toplum ihtiyaçları doğrultusunda sürekli adapte olmalı ve yenilenmeli. Sosyal duygusal öğrenme eğitim programlarının ayrılmaz bir parçası olmalıdır. Yani sadece bilişsel öğrenmeye odaklanmıyoruz. Milli ve evrensel değerler arasında köprü kurma bilinciyle yetiştirilmeli. Akademik, akademik ve kişisel gelişime yönelik yeterli ve erişilebilir danışmanlık hizmetleri, rehberlik hizmetleri sunulmalıdır. Eğitimde yasal ve etik ilkeler göz önünde bulundurularak öğrenme ortamlarının güvenliği sağlanmalıdır. Serbest düşünme ve ifade özgürlüğü demokratik eğitim ortamları temelidir. Bu ortam sağlanmalıdır. Bilimsel düşünme ve araştırma alışkanlığı erken yaşlardan itibaren kazandırılmalıdır. Çok kültürlü ve dil farklılıklarını içeren eğitim ortamları hoşgörü ve saygıyı güçlendirmelidir. Evrensel sorunlara çözüm üretme kapasitesiyle yetiştirilmeli bütün öğrenciler. Yerel ihtiyaçlar ve uluslararası gelişmeler göz önünde bulunarak eğitim politikaları, eğitim programları hazırlanmalıdır. Dijital teknolojiler eğitimin ulaşılabilirliğini artırmak ve kaynaklara erişimi kolaylaştırmak amacıyla kullanılmalıdır. En basitinden eğitimin ulaşılabilirliği yapay zeka ile artıyor. Bilgilerin ulaşılabilirliği yapay zeka ile artıyor. Bu etkin bir şekilde kullanılmalıdır. Eğitim, sevgi, sabır, hoşgörü temelinde disiplin ve sistemli olmalı. Kendini hayat boyunca geliştirme ve yenileme alışkanlığı öğrencilere kazandırmalı. Öğretmenlerin mesleki etik ve ahlak vurgusu çok fazla. Bak, ben buraya fazlalık olsun diye koymadım. Sınavda burada çıkacak. Bunun da çıkacağını düşünmekteyim. Kabul ve saygı ilkesi doğrultusunda farklı görüş ve düşüncelere açık olunmalı. Pozitif alışkanlıklar kazandırma, olumsuz davranışları önleme amacıyla bilinçli çalışmalar yapılmalı. Eğitimde bireysel başarılardan çok toplumun ortak kalkınma ve gelişimini hedeflenmelidir. Toplumsal sorumluluk bilinciyle hareket eden bireyler yetiştirilmelidir. Ekip çalışması, iletişim becerisi kazandırılmalı, işbirliğine açık hale getirilmelidir. Farklı öğrenme kapasitelerine uygun dil ve anlatım yöntemleri kullan- kullanılmalıdır. Açıklık ilkesinden bahsediyoruz. Sanat, edebiyat ve kültürel etkinliklere katılım desteklenmelidir. Bu etkinliklere etkinlikler teşvik edilmelidir. Öğretmenler sürekli araştırma ve yeniliklerle mesleki gelişimlerini sürdürmelidir. Evet, maarif modelimiz bu kadar. Şimdi bu videonun içerisinde öğretmenlik meslek kanununu da tamamlayacağız. Kısacık bir ara veriyoruz ama videoyu kapatmayın. Aynı videoda olacak. Ben kısacık bir ihtiyaç molası veriyorum. Video aynı şekilde devam edecek. Videoyu durdur, çayını kahveni al ve e, maarif modeli tekrar et. Ondan sonra gel devam ediyoruz.
Öğretmenlerim, Öğretmenlik Meslek Kanunu'ndan devam ediyoruz. Ö M K bu sene güncellendi. Bu sınavda kesinlikle soru gelecektir. Ö M K'dan, Öğretmenlik Meslek Kanunu'ndan devam ediyoruz. Öğretmenlik mesleği, eğitim öğretim hizmetlerinin temel taşıdır. Milli eğitim sisteminin ana direğidir. Öğretmenlerin temel amacı öğrencilerin beden, zihin, duygusal ve sosyal ahlaki gelişimini sağlamaktır. Öğretmenlik mesleğine giriş şartları eğitim seviyeleri ve mesleki yeterliliklere göre belirlenir. Öğretmenler mesleklerini yaparken Atatürk ilkelerine ve milli değerlere bağlı olmak zorundadır. Mesleğe giriş öncesinde hazırlık eğitimi öğretmen adaylarının temel bilgi ve becerilerini kazanmasını sağlar. Öğretmenlikte kariyer basamakları öğretmen, uzman öğretmen ve baş öğretmen gibi kademeleri kapsar. Kariyer gelişimi performans ve mesleki yeterliliklere göre değerlendirilir ve ödüllendirilir. Öğretmenler eğitim ve mesleki gelişmeleri süreklidir. Planlı ve programlarla desteklenir. Meslek içi eğitimler bilimsel ve teknolojik gelişmelere uygun olarak düzenlenir. Öğretmenler meslek hayatları boyunca etik kurallara ve meslek ilkelerine uygun hareket etmek zorundadır. Öğretmenlerin hakları arasında meslekle ilgili mevzuata dayalı özlük hakları ve maaş hakları bulunur. Öğretmenin görev ve sorumlulukları eğitim ortamını güvenli ve sağlıklı tutmayı içerir. Öğretmenler derslerini hazırlarken öğretim hedefleri ve milli eğitim programlarına uygun olarak hazırlar. Öğretmenler öğrenci haklarına saygılı olmalıdır ve çocukların güvenliğini sağlamalıdır. Meslekte disiplin ve hizmetin sürekliliği için disiplin kurulları ve cezai işlemler devreye girer. Disiplin cezaları uyarı, kınama, aylık, aylık maaştan kesinti ve meslekten uzaklaştırmak gibi çeşitli halleri kapsar. Disiplin cezaları disiplin kurullarınca ve yasal mevzuata göre uygulanır. Öğretmenlerin disiplin cezalarına itiraz hakkı bulunmaktadır. Öğretmenlik mesleğinde ahlaki ve etik davranışlar meslek kurallarının temelini oluşturur. Öğretmenler toplumda saygın ve güvenilir bireyler olarak yetiştirilmelidir. Meslek etik kuralları mesleki davranışların temel ilkesi olarak belirlenmiştir. Öğretmenlerin öğrencilere karşı sevgi, saygı ve adil olma yükümlülükleri vardır. Öğretmenlerin çocukların gelişim özelliklerine uygun eğitim vermeleri beklenir. Öğrenme, öğretim ortamında zaman ve mekanın etkin kullanımı temel ilkelerden bir tanesidir. Öğretmenin, öğretmenlerin ders saatleri ve etkinlikler açısından planlı programlı hareket etmek zorunluluğu vardır. Öğretmenler öğrenci davranışlarını rehberlik ve disiplinle, pozitif disiplinle yönlendirmelidir. Öğretmenlerin öğrenciler üzerindeki rolü model olma ve örnek davranış sergileme esasına dayanır. Öğrencilerin bireysel farklılıkları gözeterek eğitim faaliyetleri düzenlenir. Öğretmenler mesleki gelişimlerini sürekli takip edip yeniliklere de sürekli olarak açık olmalıdır. Öğretmenlerin mesleklerini etik ve hukuki kurallar çerçevesinde yürütmeleri gerekir. Öğretmenlikte yüksek motivasyon ve öz disiplin önemlidir. Öğretmenlerin gizlilik ilkelerine uygun hareket etmesi esastır. Yani veliden aldığı bilgileri, öğrencinin şahsi özel bilgilerini başka öğrencilerle, başka velilerle paylaşmamalıdır.
Öğretmenler eğitim ortamlarında tarafsız ve adil olmalıdır. Öğretmenler öğrencilere karşı her zaman sevgi ve şefkatle, hoşgörüyle yaklaşmalıdır. Meslek etik kuralları öğretmenlerin meslek hayatına rehberlik eder. Öğretmenler mesleklerini yürütürken yasal mevzuatlara uygun hareket etmek zorundadır. Öğretmenlerin mesleki bilgi becerilerini sürekli güncellemeleri önemlidir. Öğretmenler öğrencilerin özgüven ve sorumluluk sahibi bireyler olarak yetişmesini sağlar. Öğretim materyalleri ve yöntemleri çağın gereklerine uygun olmalı, teknolojik gelişmeleri içermelidir. Öğretmenler bunlardan yararlanmalıdır. Öğretmenler öğrenci ve velilerle etkili iletişim kurmalıdır. Öğrencilere özgür düşünce ve eleştirel bakış açısı kazandırılmalıdır. Meslek hayatında disiplin ve planlı çalışma alışkanlıkları benimsenmeli. Mesleki gelişim için katılım sağladığı seminer ve kurslar teşvik edilmelidir. Öğrencilerin bireysel ilgi ve yeteneklerine göre eğitim ortamları hazırlanmalıdır. Öğrenci haklarına saygı gösterilmelidir. Meslek içi eğitimler öğretmenlerin meslek hayatını kolaylaştırıcı ve yenilik getirici olmalıdır. Öğretmenler çocukların ve gençlerin gelişimini yakından takip etmelidir. Öğrencilerin farklı öğrenme biçimleri göz önünde bulundurulmalıdır. Buna uygun öğretim yöntemleri, materyalleri kullanılmalıdır. Disiplin ve sevgiyle düzen sağlama konusunda örnek olmalı. Bu disiplin de sınavda soru olarak gelebilir. Ama nasıl gelebilir? Pozitif disiplin olarak gelebilir, aklınızda bulunsun. Öğrenci davranışlarını sevgi ve disiplinle yönetmek esastır. Öğretmenler meslek etik kurallarına uygun hareket ederken her zaman örnek olmalı. Öğrencilerin dikkat motivasyonunu artırıcı öğretim teknikleri kullanmalı. Ayrımcılık ve önyargıya yer vermemeli. Bireysel farklılığını gözeterek eğitim öğretim programını hazırlamalı, uygulamalı. Gelişim seviyelerine uygun iletişim kurmalı. Öğrencilerin sorumluluk duygusu kazandırmak için rol model olmalı. Toplumun yararına hareket etmeli. Etik ilkeleri her ortamda ve her durumda, sadece eğitim ortamında, okul ortamında değil, her durumda, her ortamda gözetmelidir. Öğrencilerin güvenli ve sağlıklı eğitim ortamlarında öğrenmeye teşvik edilmelidir. Yenilikler takip edilmeli, uygulanmalı. Öğrencilerin gelişimi değerlendirmede objektif ve adil olunmalıdır. Özgüven, öz saygı kazandırıcı çalışmalar yapmalı. Sadece akademik müfredat, akademik öğrenme değil, öğrencilerin öz saygılarını, öz düzenleme becerilerini ve öz sevgilerini, özgüvenlerini geliştirici çalışmalar yapmalıdır öğretmen. Modern eğitim teknolojileri ve materyalleri etkin olarak kullanılmalı. Ahlaki değerler ve insan hakları konusunda bilinçli eğitimler verilmeli. Sürekli kendini geliştirme ve öğrenme alışkanlığı öğretmen için benimsenmeli. Yani bir öğretmen otuz beş yaşına geldikten sonra da sürekli açıp bir kitap okumalı, açıp bir makale okumalı, kendini geliştirmeli, bir seminere gitmeli, bir kursa gitmelidir. Ba- öğrencilerin bağımsız ve özgür düşünceyle yetiştirmelidir. Mesleki sorumluluklarını ve görevlerini bilinçli şekilde yerine getirmelidir. Kendilerini ifade etme ve savunma becerileri kazandırmalıdır öğrencilere. Kendi de aynı şekilde kazanmalıdır. Her zaman adil ve saygılı olmalıdır. Öğrencilerin ve velilerin eğitim öğretim süreçlerine katılımı teşvik edilmelidir. Aile katılımından, toplum katılımından bahsediyoruz.
Öğretmenlik mesleğinde mesleki disiplin ve sorumluluk esastır. Meslek içi eğitim ve seminerlerle öğretmenlerin bilgi ve becerileri sürekli olarak güncellenmeli. Eğitim ortamları kapsayıcı ve farklılıkları gösteren yapılar olmalı. Kapsayıcı neydi? Farklı kültürlere, dil, din, ırk, cinsiyet fark etmeksizin kabul edici bir ortam olmalıdır. Bu da sınavda soru olarak gelebilir. Ben kapsayıcılığı da e, bir kenara not etmenizi istiyorum değerli öğretmenlerim. Ö M K bu kadar. Zaten yedi bin beş yüz yirmi sekiz, bin yedi yüz otuz dokuz, iki yüz yirmi iki sayılı kanunda Ö M K'nın biraz daha genişletilmiş olduğu için e, çok fazla detaya inmeye gerek yok Ö M K'da. Bir dahaki videomuzda yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı kanun ve bin yedi yüz otuz dokuz e, Milli Eğitim Kanunu, Temel Milli Eğitim Kanunu ile devam edeceğiz. Güzelce Maarif modeli, öğretmenlik meslek kanununu tekrar ediyorsun, sorularını çözüyorsun. Sorularını çözdükten sonra bir sonraki videoya geçiyorsun. Umarım bir önceki video için de dediklerimin aynısını yapmışsındır. E, fasikülümüzü edinmek için yorumlarda ve açıklamalarda bıraktığım link üzerinden sipariş edebilir. Oradan da takip edebilirsin. Bir başucu kitabıdır zaten. E, ne demek oluyor başucu kitabı? Başucunda duracak. Uyumadan önce oku. Uyanınca oku. Yoldayken oku. Otobüsteyken oku. Arabadayken oku. Sınava girmeden önce oku. Ders çalışmaya başlamadan önce oku. Kütüphane yolundayken oku. Her yerde oku. Çocuk uyuturken oku. Çocuğun uyandığında oku. Çocuğunu beslerken oku. Yemek hazırlarken oku. Yemek yerken oku. Dizi izlerken okuma. Dikkatin dağılır. Ee, bu şekilde yorumlarda ve açıklamalarda bıraktığım link üzerinden e, alarak e, her yerde tekrarlarınızı güzel bir şekilde yapabilirsiniz. A G S'de eksiğiniz kalmayacak bir hale bürünebilirsiniz. Evet, bu video bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok minnettar olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.